A B B Başkanı Yavaş Marmaris Halk Kafeyi ziyaret etti. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Tarihi Kentler Birliği toplantısı için geldiği Marmaris'te Halk Kafeyi ziyaret edip, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutladı. Yavaş'a Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, İlçe Başkanı Avukat Ömer Bozdemir, Gençlik Kolları Başkanı Haydar Aydın, İlçe Kadın Kolları Başkanı Sevgi Özer Çevik, Meclis Üyesi İlkay Şimşek ve partililer katıldı. Haber, kamera, Temel Irmak.
Efendim yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bizleri yetiştiren, bizlere emek veren tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyorum. Özellikle rahmeti Rahman'a kavuşmuşlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ee, şehit öğretmenlerimiz var. Onlara da Allah rahmet eylesin diyorum. Çok güzel bir meslek. Hepimizde emekleri var. Ne yapsak onlara olan borcumuzu ödeyemeyiz ama bizler belediye başkanları olarak inşallah onların bizi yetiştirdiği doğrultuda bir Türkiye'nin meydana gelmesinde elimizden geleni yapacağız ve onların mutlu olmalarını sağlayacağız inşallah. Tekrar Öğretmenler Günümüz kutlu olsun. Hepsine saygı ve selamlarımızı sunuyoruz.
Arkadaşlar lütfen.
Sağ olun.
Arkadaşlar lütfen arkadaşlar.
Tamam, gidiyoruz herhalde hep beraber. Buyurun arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? Yerinize karşı ne güzel oturuyorsunuz böyle. Afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun. Günaydın.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Günaydın. Merhabalar. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Hoş bulduk. Gençler günaydın. Nasılsınız? Merhaba. İyiyim Allah'a şükür. Afiyet bal olsun. Sağ olun. Evet, var mı başka herhalde herkesle görüştük herhalde.
Tut. İki başkanın arasında.
Günaydın başkanım.
Hızlıca çay versinler arkadaşlar. Çay versin. Çay, çay, çay. Geçen burası şeydi başkanım. Ee, burası atıl bir yerdi. Kullanılmayan bir yerdi. Burası da parktı, yeşildi. Biz buraya halk kafeye dönüştürdük. Genel başkanımız yaptı burası.
Ücretli burası.
Evet, evet. Çayı kahvesi olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler başkanım. Sizi görünce daha iyi oldu.
Sağ olun, sağ olun. Çok naziksiniz, sağ olun.
Takip ediyorum. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Gerçekten çalışmaları seviyorum. Yapacaklar. Her şey. Her şey çok güzel.
Hanımefendi var ya, o idare ediyor. Buyurun. Başkanım gel.
Evet.
Öne gelin, öne. Şöyle gel. Gel.
Tamam.
Gel. Nursen Hanım sen de gel şöyle.
Ha? Ha, çekeceğim mi?
Evet.
Metin görebiliyor musun? Metin.
İyi günler. Kolay.